Merhabalar sevgili kova ve sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Evet sevgili kovalar, ne haldesiniz, ne yapıyorsunuz? Bu hafta kartlarımız size neler söylüyor? Aşırı derecede bir yorgunluk gözüküyor, bir enerji düşüklüğü var. Böyle tansiyon iniş çıkışları olabilir, aşırı eklem ağrıları olabilir. İşte biraz durgunluk, biraz böyle depresyonumsu hal olabilir sizde. Bazılarınızda ise mutluluk var. Mutluluk zilleri çalıyor tepelerinde. Aşık olmuş olabilirler. Evlilik kararı alınmış olabilir. Veya işte uzun süredir birbirlerinden ayrıdır, küstür de dargınların barıştığı bir dönem olabilir. Maddi sıkıntılar sizi biraz zorlayacak, biraz sıkıntı yaşayacaksınız ama kısa zamanda atarsınız inşallah. Enerjinizi yoğunlaştırmanız lazım kovalar. Önce kendinizi bir güçlendirin, enerjinizi yoğunlaştırın, dinlenin. Dinlendikten sonra etrafınızdaki insanlara o enerjiyle destek, örnek olabilirsiniz. Geçmişte kalmış, sizi üzen, hala bir sır gibi saklanan bazı şeylerin artık merak ediyorsunuz ve kısa zamanda merakınızı yeneceksiniz. Gizli saklı kalmış hiçbir şey olmayacak. Ne varsa gizlenmiş her şey ortaya dökülecek. Vizyonunu geliştir, ne yapmak istediğine karar ver. Dediğim gibi mantıklı düşün, duygularına yenilme. Bu seni başarıya götüren yol olacaktır sevgili kova. Sağlık sorunlarıyla uğraşıyor olanlarınız vardır. Bunun için bir tedavi sürecine gireceksiniz. Biraz zorlu bir süreç olabilir bazılarınız için. İnşallah kısa zamanda şifaya kavuşursunuz. Etrafınıza karşı yine de yenilmeden, sizin düşmenizi bekleyen, sizin artık böyle elden ayaktan kesilmenizi bekleyen insanlara karşı yine dimdik, yine zaferinizi kazanmış halde çıkacaksınız karşılarına. Biraz dua okuyun. Nazar etkisi, yorgunluk, bıkkınlık, artık böyle bir sadaka mı vereceksin? Adağın varsa adağını mı yapacaksın sevgili Kova burcu? Merhametinle, sadakatinle, dürüstlüğünle de aslında seviliyorsun ve zaten merhamet her zaman kazanacak diyebilirim sevgili kovalar.
Bir eve geçiş gündeme gelebilir. Yeni bir ev alıyor olabilirsiniz. Huzur ve güvenin olduğu bir yer olacak. Kova beyleri başınızda aşk rüzgarları esiyor. Kova bayanları bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Bu hafta duygusallık var. Bu hafta aşkla ilgili önemli gelişmelerin olacağı bir süreç. Annesi olanlar ve annesinin gücünü hep arkasında hisseden kova burçları bir mutluluk yaşayacaksınız. Öfke patlamalarından uzak durmanız gerekiyor. Sizi kızdırmak için bazıları belki üzerinize gelecek. İnandığınız bir konuda sizin işte neye inanıyorsanız aslında onun bildiğiniz gibi değil, inandığınız gibi değil, tam tersi olduğunu söyleyerek sizi etkilemeye çalışanlar olacak, etkisi altına almaya çalışanlar olacak. Hiç bunlara taviz vermeyin. Komşu olasılıkları iyi değerlendirin, gelen teklifleri iyi değerlendirin. Bir karar vermeniz gerekiyorsa mantıklı düşünün. İkilemler yaşayabilirsiniz, kararsızlık çekebilirsiniz. Eğitim sektörüyle bağlantısı olan kova burçları, malum okullar açılacak belki. Bunun hazırlığı içinde bir telaş içinde olabilir. Kendilerini o sürece hazırlıyor olabilirler. Diz kapağı ile ilgili problemler yaşayabilir. Hatta küçük bir operasyon geçirebilirsiniz. Belki sporla uğraşan, spor merkezlerine giden bir kova burcuysanız, kova beyleri biraz dikkat edin. Ufak tefek hasarlar gündeme gelmesin. Bazılarınız karamsar. Bir yola gitmek istiyorsunuz ama bir türlü karar veremiyorsunuz. Geride bırakacaklarınız sizi üzüyor olabilir. Belki iş için memleketinizden başka bir yere gitmek zorundasınız. Belki sağlık sorunları için uzaklaşmanız gerekiyor. Ama işte çocuklarınızı düşünüp biraz hüzün yapıyor olabilirsiniz. Bir çocuğu olan genç, evli kova burcu beyi ya da hanımı bir bebeğin katılımıyla bir mutluluk olacak inşallah. Sandıklar açılıyor, gizlenmiş her şey ortaya çıkıyor ve sevgili kova bazılarının maskesini düşürüyorsun. Artık bir oh deme zamanı geldi. Bir sözleşme gündeme gelebilir. Yeni bir iş başlangıcı veya bir davanız varsa sonuca ulaşabilir. Bir hukuksal süreç olabilir, bir boşanma davası olabilir. Bu hafta bununla ilgili bazı prosedürlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı diyelim. İnşallah olumsuzluklar gitsin, olumlu olanlar gelsin, sizi bulsun sevgili canlar. Evet sevgili balık burçları, bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek?
Güçlü bir erkeğin eşiniz, sevgiliniz, oğlunuz vesaire maddi bir desteğini alabilirsiniz. Güçlü bir erkeğin gücünü yanınızda hissedeceksiniz. Artık karar verme zamanındasınız. Evini mi değiştirmek istiyorsun? Evini mi yenilemek istiyorsun? Boşandığında işte yeni bir eve mi geçeceksin? Veya küskünlükleri bırakıp artık kaldığınız yerden devam etmeyi düşünüyorsunuz. Bu hafta sizin bunlarla yoğunlaşacağınız bir hafta gözüküyor sevgili balıklar. Seni üzmüş, seni kırmış ne varsa atlayacaksın, geçeceksin üzerinden. Uzaklaşmak senin için çok çok iyi gelecek. Hem kafan rahatlayacak hem kalbin. Geçmişte yaşanmış ne varsa, geçmişte seni üzmüş ne varsa bitiyor. Arınıyorsun, artık o kiri pası atıyorsun. Yeni bir döneme başlayacaksın. Arzularının tamamlanacağı, mutlu olacağın, sürprizlerle dolu bir hafta. Uzak bir yerde, uzak bir şehirde, uzak bir ülkede olabilir, yurt dışında olabilir. Siz yurt dışında olabilirsiniz ya da o insan yurt dışında olabilir. Bir bayanla yapacağınız bir konuşma, bir bayanın manevi desteğiyle bir rahatlama hissedeceksiniz sevgili kova burçları. Başarılarınız takdir görecek. Yaptığınız işle ilgili başarılarınız var. Bir terfi alabilirsiniz. Değeriniz artacak. İki kızı olan balık burçları, kova dediysem artık kusura bakmayın. İki kız evladı olan balık burcu anneleri, kızlarınızın birinin doğum günü mü var ya da mutlu bir olayı mı var? Ana ve kız olarak kutlamanız var. Bir ödeme gecikmiş veya unutulmuş bir ödeme varsa sevgili balıklar, bununla ilgili bir şey gündeme gelecek. Yeniden aşk tazeleyebilirsin. Bugünlerde fevri davranma, üzerine gelecekler, seni kışkırtmaya çalışacaklar. İkili ilişkinle ilgili problemler çıkartmaya çalışacaklar. Sakinliğini korursan kazanan sen olacaksın. Bir seyahat var. Artık ben bu seyahati yaşadığın sıkıntıların, yaşadığın kötü günlerin arkana bakmadan üzerinden basıp geçmeni yorumluyorum. Bir erkek ve bir kadın, akraban, yakın çevrenden birileri olabilir. Çok dardayım, sıkıntıdayım, işte bana biraz borç verir misin niyetiyle yaklaşabilir. Uzak tutun. Balıklar, sabrınızın karşılığını alacaksınız. Ya ne zaman olacak, ne zaman istediğim olacak, ne zaman muradıma kavuşacağım, olmuyor ki bir türlü diye tasalanma, her şey olur. Sezgilerinin kuvvetleneceği bir dönem. Artık eyleme geçme zamanı, oturma zamanı değil. Balık beyleri, yeni planlar, yeni Projeler gündemde, bir işe gidebilirsiniz. Geçici olarak bir arkadaşınızın bürosu vardır, orada çalışabilirsiniz. Biraz maddi desteği olacak size. Ne yapmak istediğinize karar verin. Mantıklı düşünün, olumlu düşünün. Her şey olacağına varır. Bolluk, bereket, sevgi dolu bir hafta sizlerle olacak sevgili balıklar. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Bir kap su, bir kap mama lütfen. Ve sahiplenme imkanımız varsa da sahiplenelim. Güzel bir hafta geçirin. Kimseye takılmayın. Her şey olacağına varır. Allah ne yazdıysa onu yaşıyoruz. Ne bir ileri ne bir geri. Her şey vakti ve zamanında oluyor. Onun için her şeyin hayırlısını diyelim. Tevekkül edelim. Rabbimize sığınalım. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.